Herkese merhaba arkadaşlar. VakVakTV'ye hoş geldiniz. Evet, bugün ben tek başımayım. Biliyorsunuz arkadaşlar, dün de video atamadık maalesef. Bugün de Fatih hasta olduğu için, yani 2-3 gündür aslında hasta. Baş dönmesi yaşıyor sürekli olarak. Sanırım kulağıyla ilgili bir şey, yani vertigo dedikleri bir rahatsızlık. Bu yüzden belki birkaç gün sadece benimle olabilirsiniz. Şimdiden söylemek istiyorum. Ve bugün ben size şöyle bir hazırlık yaptım arkadaşlar. Bakın şurada görmüş olduğunuz gökkuşağının aynısını yapmaya çalışacağım. Yani slime'dan bu gökkuşağını yapmaya ve bu renkleri tutturmaya çalışacağım. Tam tabii ki %100 tutturamayabilirim ama elimden gelen her şeyi yapacağım aynısı olması için. Ve şimdi başlıyorum arkadaşlar. Öncelikle tutkallarımı döktüm gelmeden önce. Hemen şimdi üzerine bolca tıraş köpüğü döküyorum. Hazır Fatih de yokken. <laughs> Şimdi bana içeriden söyleniyordur o. Evet, bu kadar yeter mi? Yeter galiba arkadaşlar. Yeter, bu kadar yeter. Üzerine birazcık ne döksem ne döksem ne döksem şampuan dökeyim arkadaşlar. Biraz yumuşak olması için. Şöyle 7. Aa, inanmıyorum ya. Bu şampuan griymiş. Ay, gri değil, mormuş. Konuşamadım. Şoka girdim yalnız. Hiç beklemiyordum. İnşallah rengi şey olmaz. Bakayım. Ha, olmadı. Tamam tamam. İyi ya, olmadı. Bir an korktum renkli mi olur slime diye. Çünkü en son renklendireceğim arkadaşlar. 7 renk slime yapmış olacağım. Ve şuradan birazcık da bebek yağı dökmek istiyorum. Evet, onu da döktüm. Şöyle güzelce karıştırıyorum. Şimdi boraks suyumu dökeceğim. Daha sonra slime'ımı yapacağım ve sizinle birlikte renklendireceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, slime'ım çok güzel oldu. Şöyle bölmeden önce 7'ye böleceğim bu slime'ı şimdi. Size de bir göstermek istedim. Bakar mısınız? Pofuduk pofuduk. Çok iyi değil mi? Evet, şimdi bunu hemen 7'ye bölüp geliyorum arkadaşlar. Evet, şimdi ilk önce en altta duran mor, koyu mavi ve açık maviyi yapmaya çalışacağım. Mor için şu rengi seçtim. Tam tonunun uyacağını düşünüyorum. Hemen başlıyorum ve döküyorum. Çok heyecanlıyım. İnşallah çok güzel olur ya. Başarabilirim. Oo, mor boya daha şimdiden başladık. Heh, açılmıyor diyecektim. Açıldı çok şükür. Şimdi açık mavimiz var. Bunun da tam... <gasps> Allah! Ne, o kadar çok döktüm ki. Ve burada da lacivert var. Bunu da döküyorum. Bu da dökülmeyenlerden. Lütfen dökül. Heh, tamam. Şimdi hemen ilk önce şu mavi ortalığı bir karıştırdığı için şununla başlamak istiyorum hemen. Şöyle bir ilk önce şunu boyayacağım. Yani renklendireceğim. Boyayacağım ne demekse. <laughs> Şimdi bakalım tam istediğim renk olabilecek mi? Umarım olur. Olmazsa biraz daha ekleyeceğim yerdeki boyadan. Olursa zaten devam etmeyeceğim. Karıştırmayacağım hiç.
Bakıyorum. Bence oldu. Ne dersiniz? Mavinin rengi uydu mu dersiniz? Bence uydu. Evet, şimdi de bu lacivert ve moru karıştıracağım. İlk önce morla başlamak istiyorum. Şöyle. Sanki bu mor yetmeyecek gibi geldi bana. Yani biraz açık olacak rengi gibi geldi ve oldu. Evet, gerçekten de açık oldu. Buna ekleme yapmam gerekiyor kesinlikle. Çünkü bu morun böyle tam o şişedeki renkten olması gerekiyor. Bakar mısınız? Hiç tutmadı diyebilirim. Yani çok az tuttu. Ben de giderim o zaman kopkoyu bir mor dökerim. Bu sefer tutar bence. Bu sefer de tutmazsa zaten artık ben ne diyeyim arkadaşlar. <laughs> Bu sefer tutması lazım ama ya. Lütfen. Bakıyorum şu anda. Tamam arkadaşlar, bu renk iyi. Bakar mısınız? Orada da bu renkti zaten. Şu an kamerada ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama yaklaştırdım bakın sizin için. Tam daha net görebilmeniz için. Bence bu sefer tutturdum ben. Hemen aynı ellerle devam edeceğim. Lacivert bunun içinde yalnız kayboldu gibi bir şey oldu ama işte geliyor. <laughs> Bunun da bayağı koyu bir lacivert olması gerekiyor. Bakıyorum, bakıyorum. Tutuyor gibi zaten bu hemen. Koyu renkler daha çabuk tutuyor arkadaşlar galiba. Yani koyu renkleri açamıyorsunuz gibi bir şey söz konusu aslında. Tam oldu bence hatta. Evet, bu arada Fatih ile ilgili olarak şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ben hani 2-3 gün dedim ama gerçekten bilmiyorum. Belki bir günde iyileşecek, bir gün sonra, belki bir hafta sonra. Hiçbir fikrimiz yok. Doktor da zaten net bir şey söylemedi. Bekliyoruz bakalım. İlaçlarını içiyor. İnşallah hemen düzelecek, toparlanacak diye düşünüyoruz. Şu şekilde lacivertimiz de tamam arkadaşlar. Bence süper oldu hatta. Şimdi diğer renklerime geçeceğim. Şimdi arkadaşlar şuradaki yeşili tutturmaya çalışacağım. Umarım tutturabilirim. Yani tam emin değilim çünkü ondan. Şuradan bakıyorum. Şu slime'ı alsam yeter gibime geldi. Direkt şunun içinde karıştırabilirim hatta bence. Şöyle döküyorum. Lütfen doğru yeşil olur musun? Lütfen, lütfen, lütfen. Birazcık yeşilimiz tam tutmasa da oldu ama yine de. Şimdi geldik en zor bölümlerden birine arkadaşlar. Kırmızıyı tutturmak biliyorsunuz çok zor. Her seferinde aynı şeyi yaşıyorum çünkü. Şöyle bir kırmızıyla başladım. Şu turuncu tam o turuncu bence. Çok güzel. Eğer tam tutarsa süper. Burada da şöyle bir sarım var. Bunun da tam o sarı olduğunu düşünüyorum. Ama önemli olan karıştırdıktan sonra bu renklerin tam olarak o <laughs> renkler olması. Şimdi ilk önce kırmızıdan başlayacağım.
Hemen geldim ve şimdi sarıyı karıştırıyorum. Oo, sarı süpermiş. Direkt olacak gibi gözüküyor. Oldu bile yani. Çok tatlı. Bayıldım sarıya. Hops. Tamamdır. Sarımı da şöyle koyuyorum. Ve en son bir rengim kaldı. O da turuncu. Turuncu da bayağı portakal turuncusu olması gerekiyor. Yani tatlı bir turuncu. Evet arkadaşlar, ben buradan telefondan kopya çekeceğim tabii ki de. Tam renkleri yanlış dizmemek için. Şöyle mor renkle başlıyorum hemen. Şu şekilde. Önce bir elime yapışmasını bir engellemem lazım. Heh, tamam, şimdi oldu. Şimdi şöyle yapacağım arkadaşlar. Direkt yuvarlayarak böyle aşağıya doğru bırakacağım. Şu şekilde. Başlıyorum. Hadi bakalım. Ay olmadı arkadaşlar. Bir saniye, baştan yapacağım. Çok özür dilerim. Tam istediğim gibi olsun istiyorum. Tabii ki slime'la bu işi bir hamurla yapacağınız kadar pürüzsüz yapamazsınız. Onun farkındayım ben de. Ama en azından olabildiği kadar pürüzsüz olsun istiyorum. Morun üzerine lacivert arkadaşlar. Hemen şöyle lacivertimi alıyorum ve şöyle yapıyorum. Aa, sakın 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 bozma morumu. Ha. Tamam, şimdi oldu arkadaşlar. Morun üzerine lacivertimi de koydum. Şimdi üzerine açık mavimiz var. Evet, onu da alıyorum. Hızlı olmam gerekiyor birazcık. Dediğim gibi arkadaşlar, hamurlu olduğu kadar pürüzsüz zaten olması mümkün değil. Açık mavim de tamam. Süper oldu ya. Evet, açık mavim de tamam. Onun üzerine yeşil var arkadaşlar. Tam şu tonunu bir türlü tutturamadığımız yeşilimiz var. Hop. O da tamam arkadaşlar. Ve onun üzerine sarı, turuncu ve kırmızı. Tamam, gerisi zaten çok basit. Sarımızı şöyle alıyorum. Sarı. Oo, süper oldu. <laughs> Turuncu. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Mutlaka yazın. Beğendiniz mi? Şöyle yapsan daha iyi olurdu. Böyle yapsan daha iyi olurdu falan da diyebilirsiniz. Ayrıca da benim tek çekmemi istediğiniz videolar varsa onları da bana yazın arkadaşlar. Turuncu ve en sonu da kırmızı arkadaşlar. Geliyor, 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 <laughs> geliyor.
İşte bu. Yaptım arkadaşlar. Bence başardım. Hakkımı yemeyin. <laughs> Bakar mısınız? Bakın şimdi size gösteriyorum. Fotoğraf ve benim yaptığım gökkuşağı. İşte bu. Bir saniye, Allah gösteremedim. Şuradan ekranı odaklayamıyorum. Bu fotoğrafı, bu da gerçeği arkadaşlar. Çok iyi olmadı mı? <laughs> Şimdi özgürce oynamak istiyorum bu gökkuşağıyla. Ne yapayım arkadaşlar sizce? Nasıl yapabilirim? Şununla bir kere şöyle bir yapmak istiyorum. Ops, bozmadan böyle bırakacağım. Basıp basıp bırakacağım. Oo. Gökkuşağının güzelliğine bakar mısınız? Şimdi bir de şöyle yapmak istiyorum arkadaşlar. Madem bu bir gökkuşağı, şöyle yapalım. Şöyle eğlenceli bir görüntü çıksın ortaya. Nasıl? Renkler çok iyi değil mi? Şimdi karıştırıyorum arkadaşlar. Geliyor bakın. Oo, karışım mükemmel ötesi. Ya şu ana kadar yaptığım herhalde en iyi karışımlardan birisi bu arkadaşlar. Gerçekten bu yani. Kesinlikle bu olmalı bence. Bakar mısınız? Fatih görünce çok kıskanacak beni. Göstereceğim ona da tabii ki. <laughs> Oo, gökkuşağının karışımı. Şöyle yavaş yavaş karıştırmak istiyorum. Bu anları kaçırmak istemiyorum hızlı hızlı karıştırıp da. Şöyle bir tur daha karıştıracağım. Vay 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 arkadaşlar, nasıl bir şey oldu bu ya? Gerçekten nasıl bir şey oldu yani? Bayıldım. Ama sonucunu yani griye mi dönüyor arkadaşlar? Yine mi gri ya? Yani gökkuşağının renkleri bile birleşince gri mi oluyor artık? Daha ne diyeyim ben? Evet, en sonunda bu şekilde karıştıracağım daha fazla. <laughs> Ama gerçekten süper bir görsel şölendi bence. Ben çok beğendim. Çok mutlu oldum yapabildiğim için. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Eğer hala abone değilseniz VakVakTV kanalımıza abone olmayı ve hala beğenmediyseniz videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bay bay.